Evet Berivan, tahtaya alalım seni. Hadi bakalım bu soruyu nasıl çözeceğiz?
Tamam hocam.
Ben okuyacağım soruyu, sen yazıver. Arkadaşlar izliyoruz Berivan'ı. Fx eşittir 3x artı 7. F1 artı F2 kaçtır? Altına yazalım. F1 artı F2 kaçtır? Bir bakalım soruyu nasıl yazmışsın. Kızım bu ne?
Hocam. Yanlış mı yazdım hocam? Ya ben hep yanlış yapıyorum ya.
Ama F1'i yanlış, F1 ile F2 yanlış. Yani parantez içerisinde yazman gerekmiyor muydu onları?
Bir dakika hocam. Hemen düzeltiyorum.
Tamam hemen. Kırmızı kalem vereyim mi sana? İstiyor musun?
Olur hocam.
Tamam al bakalım. Ama soruyu doğru çözersen var ya helal olsun, bütün sınıf senden çikolata alacak. Yanlış çözersen de Osman alacak. Gözlüklü Osman. <laughs> Tamam şimdi çözelim hadi bakalım. F1'i bulacağım. F1'i nasıl bulmamız gerekiyordu? X yerine, kızım o X ne? X değil mi? O ne öyle?
Bu evet tamam.
Tamam.
3'ün yerine, x'in yerine 1 yazıyoruz.
Tamam yazalım.
Evet. Sonra x'in yerine 2 yazıyoruz.
İşlemleri böyle yapmamız lazım. Kaç yapıyor toplamda?
Toplamda 23.
Bravo.